Bir padişah düşünün. Tahta çıktığında halk, nihayet huzur bulacağız dedi. Ama çok geçmeden saray, entrikalarla doldu. Kösem Sultan'ın gölgesi, haremdeki fısıltılar ve aklının sınırında gezinen bir hükümdar. Bu, Sultan İbrahim'in hikayesi. Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sultan İbrahim, uzun yıllar boyunca kafeste tutuldu. Tahta çıktığında özgürlüğe kavuşmuştu ama, yılların psikolojik yüküyle mücadele ediyordu. İlk yıllarında, ülke yönetimini annesi Kösem Sultan'a bıraktı. Zamanla haremdeki zevk ve gösteriş hayatına daldı. Saray, eğlence ve israfla anılır hale geldi. Devlet işleri karışmaya başladı. İsyanlar arttı, hazine tükendi. Sultan İbrahim ise, saray entrikalarının ortasında yalnız kaldı. 1648'de çıkan isyan sonunda tahttan indirildi. Kısa süre sonra da boğdurularak öldürüldü. Osmanlı, bir kez daha büyük bir trajediyle sarsıldı. Kimi, ona Deli İbrahim dedi. Kimi ise acımasız bir komplonun kurbanı olduğunu söyledi. Peki gerçek neydi? Siz de fikrinizi yorumlarda belirtin. Sonraki videoda, onun ardından tahta çıkan 4. Mehmet'in hikayesini anlatacağız. O videoyu da kaçırmamak için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.